Ne oldu Levent?
Abi Oylum Hanım'la annesi Etiler'de bir binaya geldiler.
Nasıl? Ne binası?
Doktor galiba. Kapıda jinekolog Serap Çözmez yazıyor.
Hoş geldiniz. Doktor hanım şimdi gelecek. Ben üstünüzdekileri alayım. Ayakkabılarınızı çıkartabilirsiniz.
Geç. Ayakkabılarını çıkarmana yardımcı olayım mı?
Yok, ben hallederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hazır mıyız?
Hazırız doktor hanım.
Oylum Hanım, iyi misiniz? Şimdi sizi bir muayene edelim.
Ben dışarıda bekleyebilirim.
Kalsa, annem kalsa olur mu biraz?
Kalabilirsiniz. Teşekkürler. Operasyonumuz yarım saat sürecek. Ama genel anestezi yapacağımız için bir saat uyanma odasında bekleteceğiz sizi. Hazırsanız ultrasonla bir bakalım. Pardon, çok pardon, çok pardon. Operasyondan sonra araba kullanacak mısınız?
Yok, hayır.
Güzel. Birkaç gün yatıp dinlenin. Bir hafta spor yapmayın. Size antibiyotik yazacağım. Onları düzenli kullanın. Bir de on beş gün ilişkiye girmiyorsunuz. Evet. Her şey yolunda. Artık başlayabiliriz hazırsanız.
Ben dışarıda olacağım. Buradayım. Hemen dışarıda.
Anne.
Hı. Buradayım. Tamam.
Damar yolunuzdan anestezi vereceğim. Korkmayın, hiçbir şey hissetmeyeceksiniz. Ne oldu? Bir tereddütünüz mü var?
Benim uyanmama ihtimalim yok değil mi?
Yok, tabii ki yok. Rahat olun.
Sakın!
Doktor hanım çok özür dilerim. Bölüyorum ama. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Oylum yapmadım. Oylum bir şey söyleyeyim mi? Oylum yapmadım be.
Ya bana bak, bir şey söyle!
Yapmadım.
Teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum.
Yeter, yeter tamam ya.
Sağ ol Zeynep. Afiyet olsun. Ee, annem aşağıda mı?
Yok, büroya gitti. Acil bir işi varmış.
Tamam.
Oylum, sen gerçekten doğuracak mısın? Hakim Hanım'la konuştunuz mu?
Konuşmadık. Konuşamadık. Behram geldi ya.
Ya bu adam nasıl buluyor sizi? Yine telefonunu mu takip etmiş?
Olabilir. Yani telefonla takip etmese kendisi takip ediyor Zeynep. Ya da başkasına takip ettiriyor. Ya adam her saniye bir şekilde beni takip ediyor ya. Of.
Hadi bir şeyler ye.
Tamam.
Canan bana bir kahve yap ama çok acı olsun.
Hemen oldu.
Efendim Ozan?
Heh, anne, ne yaptınız? Ee, bitti mi işlem?
Ben büroya geldim. Yapamadık Ozan. Daha doğrusu ben engelledim.
An- annen ne diyorsun ya? Anne ne oldu? Bir, bir şey mi oldu?
Yani korktum Ozan. Oyluma bir şey olmasından korktum. Oylumun daha sonra pişman olmasından korktum. Sonra o bebeğin benim torunum olduğu duygusu kapladı yüreğimi.
Ah anneciğim ya.
Ee, hastanede Behram'la karşılaştık. Daha doğrusu bizi takip etmiş.
Takip mi etmiş? Anne bak bu Behram beni delirtiyor yalnız. Bak dayanamayacağım, girişeceğim sonunda.
Hayır Ozan, hayır. Rica ediyorum lütfen onunla muhatap olmayacaksın.
Ne olacak peki? Ya Behram'la evlenirlerse muhatap olmayacak mıyız?